İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Hatay Gastronomi, Hatay Gastronomi, Hatay Gastronomi Yemek Festivali'ne geldik. Hoş geldik. Kimle geldik?
Merhaba.
Rabia ile geldik. Hadi başlayalım.
Evet, biz de yeni alışıyoruz tabii. Mikrofon kullanmaktır, ekipmanı şarj etmektir.
Evet.
Ee, Arif Bey'in aslında göreviydi bunlar ama sağ olsun işinde çok iyi.
Hayır şöyle. Ya şöyle benim benim çekimim vardı bugün.
Profesyonel çalışıyor.
Video çekimi yaptım. Ee, altı Şubat işte iki bin yirmi üçteki depremin de yaşadıklarımızı anlattığımız belgesel tarzı bir şey yaptık. Orada video çekimim vardı. Ben mikrofonları kullandım orada. Orada kullanırken şarjı azalmıştı. Bitmiş yani. Ben yapabilecek bir şeyim yok. Şöyle devam ediyoruz. Düzelteceğiz, düzenleyeceğiz inşallah. Ben şimdi gideyim, adam nasıl yapıyor onu çekeyim geleyim.
Ya öyle.
Teşekkürler.
Şöyle yarım yarım yiyelim dedik ki farklı şeylerin tadına bakalım. Şöyle içinde soğanı, maydanozu. Bir de ne? Dana kıyma mı dedi?
Dana etinden yapılıyor dedim.
Dana etinden et var.
Köfte gibi bir şey yok.
Yani.
Biz bunu yiyelim. Kapatıyorum ben şimdi. Ondan sonra tekrar bir araya geliriz.
Vardı zaten.
Evet, kağıt kebabımızı yedik. Kağıt kebabımızın dürümünü yedik. yüz elli T L'ydi.
Güzeldi bence.
Bence de iyi, güzeldi.
Yani şöyle bir çok iyi falan değil de şöyleydi. Benim bir şeyi beğenme stilim şu. Bir daha yer miyim? Yerim.
Tamam, güzel.
O yüzden güzeldi bence. İmkanı olanlar yesin. Kağıt dürüm, Hatay kağıt dürüm. Şimdi bakalım ne yiyelim.
Kağıt kebap.
Kağıt
Kağıt kebabın dürüm olarak yedik biz.
dürüm yap.
Kilo beş yüz gram, beş kilo altı yüz.
beş lira altı yüz. Nerenin?
Hatay ablacığım altı yüz.
Hatay altı.
Ama abim çok yakışıklı. Onun için yüz lira daha indirim.
<laughs> Öyle olacaksa bu iş kötü yerlere gidiyor.
Yeni geldik. Biraz bakalım.
Hoş gelirsiniz ama ayaklarınıza sağlık.
Tamam inşallah.
Eyvallah, kolay gelsin.
Kendimiz mi yapıyoruz?
Alacak mısın?
Güzel bence, alalım.
Alacak mısın?
Alalım.
Tamam. Kartı var mı abla? Geçiyor mu kart? Tamam.
Bir tane alalım o halde. Bu defne yaprağı değil mi? Ne kadar kilosu? Kilosu söyleyeyim de yüz gram.
Böyle otuz lira.
Bir de nane aldım.
Tamam. Bir paketi otuz lira işte.
Böyle otuz. Bu çok ya.
Ne yapacaksın oğlum? Alacaksın işte araba.
on lira.
Araba on lira mı yaptıracak?
yirmi liralık. Kötü olmayacak ya. Annenle bölüşürüz onu. Ticaret.
Evet.
Şimdi bu biberli ekmeğin tadına bakalım. Güzelse paketle eve alırız. Zaten burada da ısıtıyorlar şu an. Hazır yapmıyorlar.
Tamam. Bozulacak bir şey yok. Biber ve salça var herhalde bunda zaten.
Herhalde öyle ama
Aç bakayım içini.
güzel bir koku var. Şöyle bir gösterelim.
Evet. Bak bakayım tadına.
Kapatalım bence.
Tadına bak. İlk tepkine bakalım.
Ama şu an çok sıcak ya, şey yapamadım. Şöyle kenarından koparayım o zaman.
Üfle üfle, çok sıcaksa.
Bence güzel. Baharatlı ekmek ya da baharatlı ince pide yiyormuşsunuz. Güzel.
O zaman anlaştık. Evet. İlk tepkini bekliyoruz.
Tepki ölçer misin sen de?
Ne?
Sen daha önce yedin mi Hatay künefesi?
Yani Hatay'da yedik de böyle değildi ama. Hazırdı o büyük ihtimal.
Ha. Ama şu an aşırı sıcak gibi ya.
Üfle iki. Kapatacağım. Uzuyor peynir daha.
Aynen. Peynir de sıcak olunca güzel. Şimdi Hatay günlerinden çıktık. Arabadayız. Ee,
Azıcık da bana doğru çek istersen.
çevireyim.
Ne yaptık?
Ne söyleyelim?
Kağıt kebabı yedik.
Evet.
Biberli ekmek yedik. Ee, künefe yedik.
Künefe yedik.
Ne aldık? Zeytinyağı aldık.
Zeytin aldık. Zahter aldık.
Evet.
Nar eşkisi aldık.
Doğru.
Defne yaprağı aldık.
Doğru.
Hmm, başka da bir şey almadık galiba.
Aynen öyle.
Ee, oranın zeytinleri falan meşhur diye biliyorum ben. Duyuyordum da hiç almıyorduk tabii. Markette bizim bir zeytin şeyimiz var, onu alıyoruz. Neyse, oraya geç. Ee, tadına baktık. Herkes zaten bir şeyler ikram ediyor. Ee, bakınca almak istiyor insan. Her şeyi de alamıyorsunuz tabii ki. Ee, ama genel olarak e, Hani orada nasıl? Hiç oralarda yemedim ben. Hani, e, mesela Arif daha önce yemiş biberli ekmeği.
Biberli ekmek çok farklıydı. Biberli ekmek buradaki değildi, hayır.
E, deprem zamanı orada e, çalışmaya gitmişti. Oradakiyle aynı olmadığını söylüyor da ben ilk kez yiyorum. Aynı şey gibiydi. Baharatlı bir lavaş gibi diyebilirim.
Salçalı baharatlı.
Evet, hani oradaki bence tabii ki daha güzeldir. Artık onu da beni oraya götürürsen.
Evet.
Ee, Ankara'da olanlar Altın Park'taki bu e, günlere bence gelebilir. Bir, bir hafta sonu A V M'ye gitmek yerine bence burada gezmek, bir şeyler yiyip içmek, alışveriş yapmak daha keyifli.
Yarın son.
Benim için öyle en azından. Hem böyle oranın kültürünü tanıyorsunuz, yiyeceklerini tanıyorsunuz. Ee, onun için de farklı bir etkinlik oluyor. Ben seviyorum. Ee, başka ne söyleyebilirim?
Başka bir şey yok. Süremiz dolmak üzere. Zaten bence yeter.
Evet. Teşekkür ederiz izleyenlere.
Benim de şu ışıkları kapatmam lazım. Gözümü alıyor.
Bu arada kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Ee, yeni yeni videolar e, çekmeye çalışıyoruz. Ankara'da yaşıyoruz. Ankara üzerinde yoğunluk olacaktır. Ama gittiğimiz yerlerde deneyimlediğimiz şeyleri sizinle paylaşmak istiyoruz. Kanalımıza bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet.